Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BİM'in 17 Ocak 2025 Cuma gününden itibaren geçerli olacak yepyeni aktüel ürünler kataloğunu inceliyoruz. TCL televizyonlardan Philips ev aletlerine, Fisher-Price oyuncaklardan Lav'ın mutfak gereçlerine kadar birçok fırsat ürünü bu katalogda yer alıyor. Hadi şimdi detaylara göz atalım. Casper Via X30 Plus 256 GB cep telefonu, 256 GB depolama kapasitesi ve üstün performansıyla dikkat çeken bu akıllı telefon, yüksek hızlı işlemcisi ve geniş ekran deneyimiyle kullanıcılarını memnun ediyor. Gelişmiş kamerası sayesinde profesyonel kalitede fotoğraflar çekebilir, geniş depolama alanıyla tüm dosyalarınızı rahatlıkla saklayabilirsiniz. Fiyatı 6990 TL. Arzum Çubuk Blender. 900 Watt motor gücüyle donatılmış bu çubuk blender, mutfaktaki işlerinizi kolaylaştırır. Ergonomik tasarımı ve paslanmaz çelik bıçakları sayesinde hem pratik hem de dayanıklı bir kullanım sunar. Fiyatı 890 TL. Kumtel dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi, 1800 Watt maksimum gücü ve 4,5 litrelik metal haznesiyle bu hamur yoğurma makinesi mutfaktaki en büyük yardımcınız olacak. 8 kademeli hız ayarı ve ek puls fonksiyonuyla farklı tariflerinizi kolayca hazırlayabilirsiniz. Çırpma, karıştırma, hamur yoğurma, jel yapma ve dondurma yapma aparatları sayesinde çok yönlü kullanım sunar. Aşırı ısınmaya karşı koruma ve kaymaz ayaklarıyla güvenli bir deneyim sağlar. Fiyatı 2290 TL. Philips ekmek kızartma makinesi. 650 Watt gücündeki bu ekmek kızartma makinesi 6 farklı kızartma ayarıyla ekmeklerinizi istediğiniz kıvamda kızartmanıza olanak tanır. Çıkarılabilir kırıntı tepsisiyle temizlik kolayca yapılabilir. Fiyatı 899 TL. Philips doğrayıcı, 450 Watt motor gücü ve 0,7 litrelik haznesiyle sebze, meyve ve diğer malzemeleri kolayca doğramanızı sağlar. Paslanmaz çelik bıçakları uzun ömürlü bir kullanım sunar. Üstüne basarak kolaylıkla çalıştırabilir ve tüm parçalarını bulaşık makinesinde yıkayarak temizliğini rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Fiyatı 1449 TL. TCL 32 inç Full HD Android Smart LED TV. Full HD çözünürlüğü ve Android işletim sistemiyle üstün bir seyir deneyimi sunar. Google TV desteği sayesinde çeşitli uygulamalara erişim imkanı sağlar. Fiyatı 7995 TL. TCL 55 inç 4K Ultra HD Google TV. 55 inç geniş ekran boyutu, 4K Ultra HD çözünürlüğü ve Google TV özelliğiyle üstün bir izleme deneyimi sunar. Fiyatı 17.575 TL. Philips Power Pro toz torbası süpürge. Power Cyclone 5 teknolojisi ve LRG H13 filtreleme sistemi sayesinde tozların %99.9'unu yakalayan bu süpürge derinlemesine temizlik sunar. Hijyenik toz boşaltma sistemiyle pratik ve hızlı bir temizlik deneyimi sunar. Fiyatı 5795 Türk Lirası. Philips su ısıtıcı 2200 Watt ısıtma gücü ve 1.8 litrelik haznesiyle hızlı ve pratik bir şekilde su kaynatmanızı sağlar. Kablo saklama özelliği ve çıkarılabilir filtresiyle kullanım kolaylığı sunar. Otomatik kapanma ve açık kapalı LED ışık göstergesi sayesinde güvenli bir kullanım sunar. Fiyatı 999 Türk Lirası.
Kumtel halı ve koltuk temizleme makinesi. 450 watt gücüyle halı ve koltuklarınızı derinlemesine temizlemek için tasarlanmış bu makine 1,25 litrelik temiz su ve 0,75 litrelik atık su kapasitesi sunar. Kendinden kilitleme anahtarı ve geniş temizleme fırçasıyla hem pratik hem de güvenli bir temizlik deneyimi sağlar. Fiyatı 3490 Türk Lirası. Philips Hibrit Tıraş Makinesi. Her uzunluktaki sakalı kısaltır, şekillendirir ve tıraş eder. Çift taraflı bıçağı hassas şekillendirme ve kontrol sağlar. 5 farklı uzunluk ayarına sahip başlığıyla kişisel tercihlere uyum sağlar. Islak ve kuru kullanım imkanı sunar. 8 saatlik şarj ile 45 dakika kesintisiz çalışabilir. Fiyatı 599 Türk Lirası. Philips buhar kazanlı ütü, 6 bar basınç ve 350 gram şok buhar gücüyle kırışıklıkları hızlıca açar. Sürekli buhar çıkışı 120 gram dakika olup 1.4 litrelik su haznesiyle uzun süreli ütüleme imkanı sunar. Seramik tabanı sayesinde kumaşlar üzerinde kolayca kayar ve farklı renk seçenekleri mevcuttur. Fiyatı 5225 Türk Lirası. Şimdi çocukların hayal gücünü geliştiren ve eğlenceli vakit geçirmelerini sağlayan oyuncak kategorisine geçiyoruz. Bu haftaki BİM kataloğunda farklı yaş gruplarına hitap eden hem eğitici hem de eğlenceli oyuncaklar yer alıyor. Fisher-Price, Pilsan ve DI Toy gibi markaların kaliteli ürünleri çocukların gelişimini desteklemek için sizleri bekliyor. Hadi oyuncak dünyasını birlikte keşfedelim. Fisher-Price eğitici köpekçik. Bu sevimli köpekçik, yüzün üzerinde ilk kelime ve 75'ten fazla şarkı içeriğiyle çocuğunuzun dil gelişimini destekler. Farklı dokular ve etkileşimli özellikleri sayesinde duyusal gelişime katkı sağlar. Ayrıca pil dahil olduğu için hemen kullanıma hazırdır. Fiyatı 999 Türk Lirası. Sevimli müzikli piyano. İki farklı mod seçeneğiyle çocuğunuzun müzikal yeteneklerini geliştirmesine yardımcı olan bu sevimli piyano, eğlenceli ve öğretici bir deneyim sunar. Piller dahil olduğundan kutusundan çıkar çıkmaz kullanıma hazırdır. Fiyatı 229 Türk Lirası. Tummy Time aynalı akordeon aktivite kitabı. Bu renkli ve etkileşimli aktivite kitabı bebeğinizin karın üstü zamanını eğlenceli hale getirir. Aynalı tasarımı sayesinde bebeğinizin kendini keşfetmesine yardımcı olur. Akordeon şeklinde açılabilen yapısıyla farklı görseller sunarak görsel ve dokunsal gelişimi destekler. Fiyatı 89 Türk Lirası. Katalogdaki diğer oyuncaklarla devam edelim. Pilsan döner top oyuncağı. Fiyatı 199 Türk Lirası. Oyuncak marakas çıngırak 39 Türk Lirası. Tak çıkar iki puzzle bir arada 79 Türk Lirası. İp geçirme oyunu 79 Türk Lirası. Tamamlamalı magnet puzzle 79 Türk Lirası. İlk kitaplarım 69 Türk Lirası. Oyuncak davul 239 Türk Lirası. Sürtmeli çarklı eğlenceli araba 199 Türk Lirası. Oyuncak bebek topu 119 Türk Lirası. Eğlenceli halkalar 199 Türk Lirası. Aynalı bultak küp 129 Türk Lirası. Telefon 199 Türk Lirası. Eğitici kaplar 99 Türk Lirası.
Eğitici denge kulesi 179 Türk Lirası. İlk 100 sözcük 99 Türk Lirası. Eğitici buzdolabı magnetleri 39 Türk Lirası. Bultak kova 149 Türk Lirası. Ahşap oyuncak kirpi 149 Türk Lirası. Ahşap bultak beşli 139 Türk Lirası. Ahşap takçak 129 Türk Lirası. Çocuk açılır koltuk 799 Türk Lirası. Sallanan sevimli at, çocuklarınızın eğlenceli vakit geçirmesi için tasarlanmış güvenli ve sevimli bir oyuncaktır. Maksimum 35 kilogram taşıma kapasitesine sahip olup, devrilmeye karşı güvenli yapısıyla çocuklarınızın keyifle oynayabileceği bu ürün fiyatı 549 Türk Lirası. İlk arabam 399 Türk Lirası. Bloklu çekçek araba 249 Türk Lirası. Aksesuarlı dinozor taşıyıcı tır 79 Türk Lirası. Top 69 Türk Lirası. Bebek ahşap çerçeve 69 Türk Lirası. Oyuncak vagonlar 59 Türk Lirası. Ahşap puzzle 59 Türk Lirası. Parmak kukla 49 Türk Lirası. El kuklası 49 Türk Lirası. Tekli oyun hamuru 14,50 Türk Lirası. Hışırtılı bez kitap 49 Türk Lirası. Hareketli kitaplar 39 Türk Lirası. Bebek kitapları 34,50 Türk Lirası. Benim hayvan dostlarım kitapları 32,50 Türk Lirası. Ben kimim kitapları 29,50 Türk Lirası. Şimdi oyuncaklardan bebek bakım ürünlerine geçiyoruz. Anne ve bebeklerin günlük ihtiyaçlarını karşılayacak birbirinden kullanışlı ve pratik ürünler yer alıyor. Banyo aksesuarlarından mama önlüklerine, yumuşak tekstil ürünlerinden düzenleyicilere kadar birçok seçenek hem bebeğinizin hem de sizin hayatınızı kolaylaştırmak için tasarlanmış. Katlanabilir bebek küveti 479 Türk Lirası. Katlanabilir çamaşır selesi 249 Türk Lirası. Katlanabilir su kovası 169 Türk Lirası. Katlanabilir maşrapa 59 Türk Lirası. Bebek küvet filesi 49,50 Türk Lirası. Porsiyon mama tabağı 399 Türk Lirası. Basics kase 229 Türk Lirası. Silikon mama önlüğü 219 Türk Lirası. Nam Nam mama kaşığı 99 Türk Lirası. İkili mama kaşığı 89 Türk Lirası. Silikon diş kaşıyıcı 69 Türk Lirası. Çocuk alıştırma klozeti 399 Türk Lirası. Banyo mama oturağı 229 Türk Lirası. Oyuncak saklama kutusu 199 Türk Lirası. Termo çanta 149 Türk Lirası. Bebek çamaşır and oyuncak sepeti 129 Türk Lirası. Melamin mama tabağı 109 Türk Lirası. Çatal kaşık seti 109 Türk Lirası. İki bölmeli silikon kaşıklı mama kabı 99, mama kaşığı seti 59 Türk Lirası. Bebek elbise askısı 49 Türk Lirası. Desenli çocuk çerezlik 49 Türk Lirası. Mama and süt kabı 45 Türk Lirası. Biberon kurutucu 44,50 Türk Lirası. Çöp kovası 79 Türk Lirası. Süt şişesi 39,50 Türk Lirası.
Ana kucağı 799 Türk Lirası. Mama sandalyesi 479 Türk Lirası. Aktivite minderi 319 Türk Lirası. Bebek mikrofiber yorgan 149 Türk Lirası. Bebek mikrofiber yastık 39,50 Türk Lirası. Bebek nevresim seti 199 Türk Lirası. Bebek penye lastikli çarşaf 99 Türk Lirası. Bebek kırlent 59 Türk Lirası. Bebek yastık kılıfı 59 Türk Lirası. Bebek battaniye 179 Türk Lirası. Ahşap bebek tarak seti 139 Türk Lirası. Bebek alt açma organizeri 109 Türk Lirası. Bebek alt açma örtüsü 99 Türk Lirası. Anne bebek çantası 59 Türk Lirası. Atkı bere takım 149 Türk Lirası. Peluş figürlü eldiven 109 Türk Lirası. Tekli bebek body 59 Türk Lirası. Ağız mendili 26,50 Türk Lirası. Hayvan desenli panduf çocuk 129 Türk Lirası. Ev botu çocuk 109 Türk Lirası. Panduf 65 Türk Lirası. Bebek çarık 59 Türk Lirası. Ev botu 65 Türk Lirası. Bebek patik 34,50 Türk Lirası. Bebek ürünleri ile dolu katalog sayfamızın ardından şimdi evinizin şıklığını ve işlevselliğini artıracak mutfak ve dekorasyon ürünlerine geçiyoruz. Porselen yemek takımlarından saklama kaplarına, cam ürünlerden sıcak su torbalarına kadar geniş bir ürün yelpazesi sizleri bekliyor. Güral Porselen rölyefli yemek takımı 6 kişilik ve 18 parça, fiyatı 949 Türk Lirası. Chef's derin tencere, fiyatı 379 Türk Lirası. Borcam dilimli kek kalıbı, fiyatı 139 Türk Lirası. Paşabahçe Timeless çay bardağı 160 ml, altılı set, fiyatı 219 Türk Lirası. Paşabahçe buke dondurmalık ikili set, fiyatı 129 Türk Lirası. Amber borosilikat sürahi 1400 ml, fiyatı 349 Türk Lirası. Amber ayaklı meyve kasesi 23 cm, fiyatı 259 Türk Lirası. Amber çay kahve seti 6 kişilik, fiyatı 449 Türk Lirası. Amber borosilikat kupa 330 ml, fiyatı 109 Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı 375 ml, fiyatı 59 Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı 400 ml, fiyatı 65 Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı 720 ml, fiyatı 89 Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı 1150 ml, fiyatı 109 Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı 700 ml, fiyatı 89 Türk Lirası. Lav Luca meşrubat bardağı 510 ml, fiyatı 25 Türk Lirası. Köşegen raf 41 cm, fiyatı 159 Türk Lirası. Melamin tepsi 26'ya 38 cm, fiyatı 99 Türk Lirası. Hobby Life tek fiyat plastik ürünler, fiyatı 19,50 Türk Lirası. Peluş sıcak su torbası, fiyatı 169 Türk Lirası.
Beyaz Kraft hediyelik çanta, fiyatı 25 Türk Lirası. Bu hafta BİM 17 Ocak Cuma gününden itibaren geçerli olacak katalog ürünlerini sizler için detaylıca inceledik. Oyuncaklardan bebek bakım ürünlerine, ev ve mutfak malzemelerine kadar birbirinden cazip fırsatları sunduk. Her kategori için özenle hazırladığımız içeriklerin sizlere faydalı olmasını umuyoruz. Yaptığımız işi değerli buluyor ve bu içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.